Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum. Benim emektar P on çok yükümü çekti ama artık yeni bir telefona geçmenin zamanı gelmişti. Ben de çok maliyetli olmamak kaydıyla benim işlerimi görecek bir telefon aldım. Realme C elli üç. Bu telefonda kendi galerisi yok bildiğiniz üzere. Aslında birçok Android telefonda da sanırım bu sorun yaşanıyor ya da sorun demeyelim, bu özellik var. O yüzden fotoğrafları direkt olarak Google fotoğraflara kaydediyor. Siz doğal olarak on beş gigabaytı doldurduğunuz zaman da videolarla ve fotoğraflarla doluyor. Gmail olmak üzere, başta olmak üzere birçok uygulamanızda sorunlar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden size en kolay nasıl Google fotoğrafları başka bir cihaza aktaracağız, kaydedeceğiz onu göstereceğim. Google fotoğraflara tıklıyoruz. Akşam kızımla bazı fotoğraflar çekmiştik deneme amaçlı. Daha sonrasında yukarıda Google hesabınızın simgesi var. Ona tıklıyoruz ve daha sonrasında da yine Google hesabınızı yönetin. Ona bastık. Burada veriler ve gizlilik var arkadaşlar. Veriler ve gizliliğe de tıklıyoruz. Bizi aşağıda verilerinizi indirin kısmına getirecek. Oraya kadar iniyoruz. Verilerinizi indirin. Ona da tıkladıktan sonra Google paket servisine yönlendirdi. Dün akşam ben bir indirme işlemi yaptım. Onu tekrar gönderme işlemi yaptım deneme amaçlı. Şimdi burada biz neyi indireceğiz? Bütün Google'la ilgili bütün telefonun kaydettiği, hafızasına geçirdiği verileri mi indirmek istiyoruz? Bunu eğer yapmak istiyorsanız hiçbir seçimi kaldırmayın. Aşağıda dışa aktarım bölümüne gelebilirsiniz ama sadece fotoğrafları indirmek istiyoruz diyelim. Tüm seçimleri iptal et deyin. Daha sonrasında aşağıda fotoğrafları bulacağız. Google fotoğraflar. Google fotoğrafları seçin. En aşağı geliyoruz. Bayağı bir uygulama var Google'ın. O yüzden size zaman kaybı ve işleminizi arttırmasın. Onu söylüyorum. Bu seçtikten sonra sonraki adım kısmına geçelim. Sonraki adım kısmına geçtiğimiz zaman burada bir kez dışarı aktar seçeneği var. Dışarı aktarımı oluştur deyince sizin bu kayıtlı mail adresinize bir link gönderecek. Bu linkin içinde diyelim ki fotoğrafları seçtiniz sadece. Bütün fotoğraflar Google fotoğraflardaki fotoğraflar olacak. Daha sonrasında siz isterseniz mobil cihazınıza, isterseniz bilgisayarınıza, laptopunuza bu dosyaları indirebileceksiniz ve bu şekilde arşivleyip Google fotoğraflarınıza da telefonunuza da yer açacaksınız arkadaşlar. Bu dışa göstereyim. Dışa aktarma oluştur dediğiniz zaman bakın burada başlayacak.
altmış sekizde altmış altı hedef seçildi diyor ve devam edecek. Oluşturma zamanı on beş Kasım iki bin yirmi dört. Ben bunu iptal ediyorum. Size göstermek için yaptım bunu. Gönderdiği zaman, yaptığı zaman mailinize link gelecek ve oradan indirebileceksiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.